Kahramanımız şu anda gördüğünüz üzere, göreceğiniz üzere Gem Sword almaya çok fazla yaklaşmıştı. Bu konuda oldukça dikkat etmeye çalıştığı durumlarda yine de bazı sıkıntılar önüne gelmek başladı. Ve şu anda çok fazla saçmaladığım farkındayım. <laughs> O yüzden izlemeye devam edin. Bu söylediklerimi ise siklemeyin. Hepinize sevgiler.
See what you've done? I'm dead.
Gel piçin evladı.
Stop it. Stop it. Not nice. Ooh, that tickles.
Şimdi gel bakalım.
Goodbye, sweet, sweet, sweet king.
Şimdi gel. Neredesiniz? Neredesiniz? Nerede kaldınız?
You look a little tense. Do you need a massage?
See what you've done? I'm dead.
Bay bay. Ölebil ölebiliyor musunuz siz? Aa, ölüyor muydunuz? Aa canım, kusura bakma.
Floyd, get over here.
Ay canım. Canım canım canım. Yerim. Yara bandı, yara bandı. Ha ha. Gel. Gel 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 gel.
Right in the gut.
Gel gel, yakacağım sizi.
Oh, that tickles a little.
Gel gel, yanmayı biliyorsun piç.
Ooh, that tickles.
Gel. Oo. Gel gel.
Floyd, get over here and help me.
Gel gel gel.
Right in the gut.
Abi beni öldüremezsiniz ya.
That's not nice.
Beni beni böyle öldüremezsiniz.
Oh, these
There's no
Beni böyle öldürmeniz pek kolay değil. Hah gel. Bir üst kata çıkarım. Abicim yani işkence gibisiniz ya.
Not nice.
Hop hep.
The king is so nice, don't you think?
This castle is safe.
Hop gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Stop it.
Hah geber. Güzel. Sen hallettiğime göre frisbee'yi de. Oh, healing gem. Çok güzel.
Goodbye, sweet, sweet, sweet
Now look what you've done.
Tamam.
king.
Geberin anasını satayım. Hayvan ol. Hayır yakma. Ben para almam lazım.
This castle is safe and secure.
Hop. Hop. Ya ne safe and secure ya.
Ooh, that's not nice. Oh.
Aa. Gel bakayım buraya.
Ah, ooh, ooh, that tickles a little.
Nefes nefes aldırmayacağım size ya.
We're here to protect you.
Nefes aldırmayacağım. Gelin. Ha.
Don't do that.
Oh, the donut I had was delicious.
Hop. Diamond'ı siktir et. Şu anda şu çantaya yine fazlalıkları dolduralım. Healing gem, bilmem ne gem, bilmem ne gem, bilmem ne gem, frisbee, donut, yara bandı, bilmem ne,
Oh, that donut I had was delicious.
Floyd, I'm out of donuts.
donut, donut, bilmem ne gem.
Help.
Anasını satayım, her yerimiz doldu ya. Hop! Saldırma, saldırma, saldırma. Öldüreceğim beni abi.
Now look what you've done.
Yani benimle uğraşmanıza gerek yok o kadar abi.
I'm dead.
Ben o kadar zararlı bir insan değilim size. Ve şu alacağım parayla zaten sizi belanızı sekeceğim, sekeceğim, sekeceğim.
You look a little tense. Do you need a massage?
Gel bakayım buraya.
We're here to protect you.
Oo, hoş geldin kardeşim.
Oh, these donuts are
Hoş geldin kardeşim.
King, I lost your donut.
delicious. Oh, there's nothing to worry about here, King.
Ya niye bu kadar çok donat muhabbeti çeviriyorsunuz? Zorunuz ne abi? Gel. Bir şey kalmamış, tamam. Zaten bütün gemleri topladım galiba ben ama emin olmak. Abi siktir git ya hadi.
That's it. I'm dead. Ooh, that tickles.
I'm dead. Hah bye bye. Sen de bye bye.
Ooh, that's not nice. Goodbye, sweet, sweet, sweet king.
Hop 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 hop. Armorum kalmadı ya. Bu çok kötü oldu.
That's not.
Gelemezler onlar buraya.
That
Gelene kadar ben paraları toplayayım.
I'm dead.
Güzel. Oha, çok zengin oldum lan.
Oh, that's not good.
Oyunu dağıttım resmen.
Oh, that tickles a little bit.
Ow.
Oh, that tickles a little bit.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Oo, boss var orada.
Goodbye, sweet, sweet.
Al boss! Sikerim belanı.
My donut! Oof, right in the guts.
Not nice.
My head.
Stop. Not nice.
Oh, foot guards. I said stop.
You look magnificent.
Uh-oh.
Not nice.
Nice.
Oof.
Ah!
Ah be, öldüm be. Yemin ederim öldüm ya. Çok tatsız oldu. Bu hiç hoş olmadı. Ee, öldüğüme göre... Dur. Ben buradaydım değil mi? Şuranın terasına çıkmıştım. Evet. Şuradan gelmiştim hatta. Şuradan geldiğime göre bir Hakuna Matata yapabilirim.
There's no trouble here.
Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Ben şöyle bir yine çözüm getireyim olayıma. Şimdi burayı, şu çantayı sadece şey yapayım. Şöyle para bölgesi yapayım. Mantıklı.
Oh, these donuts are delicious.
Ondan sonra beş tane gemi de yan yana koyayım. Şu frisbee'ler dursun. Ee, shrink gun'ı durdur.
Floyd, you're supposed to clean up these cobwebs.
Aa, shrink gun kullanmam lazım.
Where are you?
Shrink gun kullanayım. Ee, şuradaki on üç tane diamond var.
Floyd, I'm out of donuts. Help.
Diamondlar durabilir belki.
I told you to stop.
Cobblestone al. Arrow'lar da kalabilir.
Oh, these donuts are delicious.
Ya sütü siktir et abi. Çiğ eti ne yapayım?
Oh, that's not good at all.
Sandiği ne yapayım yani? Delicious Group Cola. Gel kolayı da al abi.
You better stop that funny business, sir.
Hop tamam. Ş- Şimdi
We're here to protect
There's no trouble here.
bir de
king.
<laughs>
ya kusura bakmayın arkadaşlar, ben böyle oynamak zorundayım yani. Yapacak başka bir şey yok.
Oh, these donuts are delicious.
That's very bad.
Abi nasıl bir fantezi bu sizdeki ya? Bu donat muhabbeti yeter. Yeter artık, bıktım. Size donatı vereceğim az sonra.
Oh, you're a naughty one.
İnme aşağıya abi, dur iki dakika, ben şu anda sakin sakin ben armor
You seem a bit tense.
Floyd, have you seen my slippers?
arayacağım kendime. Şöyle değişik bir armor deneyeyim ya, normalde bulamayacağım. Şunlar olur mu mesela? Güzel bir şeye benziyorlar.
The king won't allow that here.
Hop. Ironwood. Hem hem pap pap. Güzel. Niye yüz on bir tane?
Floyd, bring me another donut, please.
Hop güzel. Hmm. Oldukça bereketli gözüküyorlar.
Floyd, get over here. We have guarding to do.
Tamam. Ne diyorsun? Okey. Hoş geldin kardeşim tekrar.
Floyd, have you seen my slippers?
Merhaba. Hop şimdi şöyle saldır hemen. Uh-oh. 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 Boss yok. Boss yok. Boss neden?
Oh, now look
Öldüm boss.
Now look what you've done.
what you've done. Oh, my donut!
I'm
Please bring me another donut.
Oh, that's not good.
Oha ya. Çok çok netsiniz.
I lost your donut.
Ana, armorlarım kayboldu lan. Dur bir dakika. Nasıl kayboldunuz? Enteresan bir şekilde.
This castle is safe and secure.
yüz yirmi bir tane koyunca kayboluyor mu? Bir dakika, bunları giyemiyor muyum yoksa? Abi, enteresan.
Oh, that donut I had was delicious.
Ya şimdi.
Stop. See what you've done?
Not
Tamam abi, abi tamam abi, ölün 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 ölün.
I'm dead. Sweet, sweet, sweet king.
Şunu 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 yap abi. E kral öldü. Aa, Horse Head Gem.
Where is Floyd, I'm out of donuts.
Oo. Oo, en sevdiğimden.
Help!
Ve where are you? Aa, ölmüş. Ölmüş herif ya. Herif ölmüş.
Floyd, I'm out of donuts. Help!
Adam ölmüş de.
Ah, that donut I had was Floyd, get over here.
Item item yok herifin ya.
We have guarding to do.
Of, yapamadık şu Gem Sword'u.
We're here to protect
I'm
Oo, aa, bir tane daha
kingdoms.
done for.
var zaten Battle Castle.
I'm dead. See what you've done?
Ah, that donut
I'm dead. Done.
Yani bu
I had was delicious.
I'm dead.
şeyle yaparım. Ya abicim dur iki dakika. Dur iki dakika. Sikeceğim belanızı. Uğraştırmayın beni.
Stop. See what you've done?
Hop, bye bye.
You look a little tense.
I'm dead.
Do you need a massage?
Tamam, paraları topla Necla'ya. Güzel. Şimdi şu diğer mekanlardaki frisbee siktir et artık. Sikeceğim frisbee'sini. Gel. Ah tamam. Çok güzel. Bye bye. Gündüz olunca hemen sustunuz lan. Işık görünce. Demek bu kadarmış. Ya bu çok kötü oldu. Ben istediğim şeyi elde edemedim yani. Ben Gem Sword istiyorum arkadaş. Gem Sword'u nasıl yapacağıma dair pek bir fikrim yok. Belki Crafting Table'da hepsini birleştirince olur.
Floyd, get over here. We have guarding to do.
Ya niye böyle oldu bu ya? Ne geldik benim çantama şimdi? Hiçbir şey gelmedi abi. Horse Head Gem geldi filan sadece.
Floyd, you're supposed to clean up these cobwebs.
Hmm.
Where are you?
Burada bir tane daha var. Burada direkt terasa çıkıp herifi öldürsem. Deneyeyim mi öyle yapmayı? Yani burayla işim kalmadı. Niye böyle burası? Allah Allah.
Guard, stop prancing around and help.
Oo kral. Kral. Gem Sword'lu kral. Gel bakayım buraya. Bir dakika, ben bir araştırma yapayım. Battle Castle Gem Sword. Bakıyorum. Evet. Evet, Bustle yazmışım. You should get some donuts. Defeat them using your... Bir dakika. Hmm. Şimdi neler almamız gerekiyor? Moblar tamam. Moblar, strateji. Cooked pork chop tamam. Armor, gun, ray gun. Torch tamam, okey. Mining. Healing gem almadım galiba. Hmm. This was so pure. Tamam. Oo. Hmm. Anladım. Tamam.
Guards, help me with this fine Intruder.
Where is
Bir dakika. Şu anda o zaman bir çözümde bulunmam gerekiyor. Arkadaşlar.
Yes, sir. I don't see any trouble around here.
Şöyle ki beş beş tane gemim var.
Floyd, you're supposed to clean up these cobwebs.
Süper abi.
Where are you?
Floyd, get over here.
bir, iki, üç, dört, beş.
We have gardening to do.
Tamam, böyle yapacağım.
I said
Yara bandım da var. Yara bandını yaptıktan sonra şu anda yapmam gereken şey...
Guards, you're looking nice today.
Hayır hayır hayır, hayır. Kesinlikle böyle bir şey istemiyorum.
Floyd, bring me another donut,
Hop.
Please bring me another
please.
Çantam burada.
donut.
Şimdi arkadaşlar muhabbet şu.
Not nice.
Bu adamı öldüreceğim ama
Ooh, right in the oh, that
Ah,
öldürürken bütün şeyleri değerlendirmem
tickles a little bit.
stop it.
gerekecek.
Goodbye, sweet, sweet, sweet
Oh, there's
Oh, that
king.
Hop
tickles.
nothing to worry about
That
hop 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 hop.
here, King.
tickles a little bit.
Ya abi çok ağır hardcore'sunuz ya. Şimdi şöyle.
That's not good.
Dur. Gel bakayım.
Ow. Oh, that tickles a little.
Güzel.
Ah, ooh, right in the guts.
You look a little ooh, that tickles. Nice. Ooh, right in the
That,
Evet.
ow.
Hadi öldür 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 öldür.
That tickles.
Goodbye, sweet, sweet king.
Evet, Gem Sword'u düşürdüm. Evet, Gem Sword'u düşürdüm. Yemin ederim düşürdüm beyler.
King is safe.
Oh yes. Oh. Oh, bu mükemmel oldu.
Floyd, you're supposed to clean up these cobwebs.
Oh yes.
Where are you?
Oh, şu anda sarsılarak <laughs> boşaldım beyler. Ho ho. Ay! Hayır, öldüm ya. Bu olmadı arkadaşlar. O zaman şimdi ee, ne yapıyoruz? Evime gidelim. Şimdi yapacağımız şeyler sırasıyla evime gitmek. Hemen uçarak gidelim abicim. Sonra gittikten sonra ee, şöyle bir çözümüm var. Şimdi şu Lan denen bölgede e, The End'e portal var. Lan denen bölgede End'e portal olduğuna göre benim şu anda bütün takımı edevatı hazırlayıp ondan sonra sinirlenip evi havaya uçurup, ki bunu yapacağım. Oha, burada hayvanlar var. Ana! Yavrucuklarım gel. Bir dakika, sizler sizler daha iyisini hak ediyorsunuz. Gelin. <laughs> Oha, nasıl bir hayvanlıktı benimkisi de. Şurada şey ev. Tamam, yavaş yavaş gidelim abi. Şu anda Gem Sword'um var lan. Gem Sword'um var oğlum. Yani daha ne yapabilirim ki yani? Daha ne yapabilirim? Gem Sword'da daha ne yapabilirim? Ee, enchantment yapabilirim, evet. Onu yaptığım zaman zaten biliyorsunuz ki osuruktan teyyare bay bay sana dragon diyeceğim. Dediğim vakit ise kimse beni <laughs> durduramayacak. Amma uzaktaymış lan. F P S'ni sikeyim. yirmi F P S anasını satayım. Bunun yüzünden bir RAM aldım o kadar. Ben anlamadım ha. Bu oyunu şu an on dört gigabayt RAM veriyorum. Ve oyunu hala kasıyor. Ya şeydeyken video çekmezken kasmıyor da. Ya şu karpuzları toplamayacağım artık, sıkıldım. Dur. Şimdi gereksiz eşyaları bir postalayalım. Ee, Ya bir kere şu mafya paraları dursun cebimizde. Ee, şu Ender... Hayır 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 hayır, hiç gerek yok öyle şeylere. Ender Pearl'um nerede? Ender Pearl. Dur, şu parayı al. Hmm, Ender Pearl şurada olması lazım. otuz altı tane Ender Pearl'um var abi. Al şunu. Çok güzel abi. Mükemmel. Mükemmel yani. Sonra e, en taşaklı şeylerden bir elbise yapayım. Şunu at şunu. Şu sarı çantayı al bir. İçine doldurayım yine paraları ben. Of be. Zenginlik böyle bir şey arkadaşlar yani. Sonra şunu at çöpe. A Diamond at çöpe. Shrink Gun kalsın. Cookie'leri at çöpe. Sonra donat'ı at çöpe. Sikeyim donatını. Gem Sword'um var oğlum. Sonra ee, Evil Egg'imiz dursun. Belki bir boka yarar. Hmm, şimdilik yeter bunlar. Yara bandını şöyle tutalım. Karpuzumuz dursun. Tamam. Tamam, başka bir şeye gerek yok. Arm Sword'u da atabilirim belki. Çünkü şu paraları yanımda tutmamın sebebi mafya ile şey yapmak istemem. Güzel ilişkiler içinde bulunmak istemem. Kardeşim sen öyle dur. Ben şu anda e, Gem Sword'umu artı basacağım beyler. Ama artı basmak için de level kasacağım. Şöyle ki e, Creative modu alacağım. Sonra bir dakika, Creative modu almadan önce Arm Sword'umu bir şöyle koyayım. Şunu hatta çöpe atayım abi yani. Yakışıklı olmaz. Umarım Arm Sword'a artı basabiliyoruzdur. Fuck yeah! Şunu şöyle bir elliye yakın bir şey bulursam daha ne olsun yani. Hadi. Zaten beni indiremiyor ki bu herifler. Abi yirmi beş değil ya. Ben şöyle kırk küsurlarda arıyorum. Ne bu ya? kırk altı. Olabilir. Oh yes. Tamam, bu çok sağlam oldu. Longbow basamıyorduk galiba. Evet, basamıyoruz. O zaman onun yerine normal bow alalım. Gel kardeşim. Aynen, sana ihtiyacım olacak. Ee, normal ya da normal longbow kullanayım. Ben de yani öküzlük yapmayayım artık. Şimdi elbiseye artı basma vakti. Sen Ironwood Helm'ler hoşuma gitmedi abi. Ben şu ee, şunlardan güzel bir set yapayım ya. Of of of. Şu güzelliğe bak. üç dört. Güzel. Şimdi gel bakalım. Hop. Niye basılmıyor bunlara? Kardeşim niye basılmıyor ya? Ha tabii, çünkü kreatif modda değiliz. Tamam, gel şimdi. otuz değil. yirmi üç değil. otuz üç değil. kırk dört değil. kırk beş ve üzeri. kırk beş. Respiration üç. Çok boktan bir şeye benziyor. Neyse, idare eder. Ee, ya ben en azından kırk altı ve üstü diyeyim de buna. En azından öyle şey olsun. kırk beş de seçmiyorum. Tercihim değil yani. Hop. Ee, her zaman ah kırk altı. Seç şunu abi. Protection dört. Daha ne olsun.
Güzel. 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 kırk dört istemiyorum. Ee, ne olabilir? Hey! Şimdi bir dakika. Niye çıkmıyor ya? Çok tatsız yani. Uh-oh. Galiba bir şey çıktı ama. Ya kırk dört istemiyorum abi ben. kırk beş ve üstü istiyorum. Zaten ya ama kırk beş seç şunda. Protection üç idare eder. Ama fark ediyor, bayağı fark ediyor yani. kırk beş ile kırk altı arasında fark var. Bayağı var yani. Ya sikeceğim kırk beşini ya. Bir tane de yüksek çıksın şöyle kırk dokuz falan. Şöyle gururlanalım. Dur. Çok sinirim bozulursa şey yapacağım zaten. Abanacağım. Kitaplık abanacağım anasını satayım. kırk altı al şunu. Ha baksana abi, birinde Protection üç oluyor, birinde Protection dört oluyor yani. Farkı gördünüz. Oha, ben şu anda ortalığı osurtacağım ha. Bu karpuzlar da dursun. Hatta arkadaşlar size bir ee, eğlenceli bir şey sunabilirim. Şu anda şurada bir tane kitap vardı. Evet, bu. Şimdi arkadaşlar evimizin ruhuna El Fatiha diyebiliriz yavaştan. Ben şöyleden dışarı çıkıyorum. Nasıl olsa seriyi bitirmek... Ana oyun çöktü lan. Çat diye kapandı oyun. Yemin ederim kapandı. Bu çok kötü oldu. Allah Allah. Neden böyle şeyler oluyor abicim? Neden yani?